Şimdi çocuklar sıvı basıncını işledik. Bu da sıvı basıncına örnek olarak neyi yapacağız? Bileşik kaplarda sıvının kabın şekline bağlı olmadan aynı hizaya geldiğini göreceğiz. Burada ince bir tane neyimiz var, borumuz. Bu ise şekli düzensiz, zikzaklı gitmiş. Bu ise daha kalın bir boru. Şimdi iki tane sıvı hazırlayacağım. Bu sıvıların rengini gıda boyasıyla belirgin hale getireceğim. Bir miktar gıda boyası ekliyorum. Bunu kırmızı yaptım. Şunu ise yeşil yapacağım. Şurada bir tane huni vardı. Huniyi getirir misiniz? Çok bir damla bile dökmemiz rengini almasına yetiyor. Teşekkür ederim. Şimdi bakalım. İlk önce şuradan dökeyim. Evet çocuklar, görüyor musunuz? Aslında kapların üçünün de şekli birbirinden farklı ama suyun hizası hepsinden nedir? Aynı. Değil mi? Peki ya bu üç kabın da basıncı birbirine eşit midir?
Eşit.
Eşit. Neden?
Yükseklikleri
Yükseklikleri eşit ve içine koyduğum sıvı aynı sıvı değil mi? Sıvıyı da değiştirmedim. Çünkü sıvı basıncı neye bağlıydı?
Yoğunluğa.
Yoğunluğa ve yüksekliğe.
Yüksekliğe.
Yükseklikler eşit, sıvının cinsi de eşit, yani yoğunlukları eşit olduğu için nedir? Basınçları birbirine eşit. Sırf renk açısından farklılık olsun diye bunu da gösteriyorum. Daha güzel gözükmesi için. Evet, gördük mü? Her yerde sıvının yüksekliği aynı. Kabın şekli olması, kapların şekli farklı olmasına rağmen sıvıların yüksekliği aynı. Yükseklik aynı olduğu için bu 3 kaptaki sıvının basıncı da birbirine eşittir.